Evet değerli dostlar, Hayalimdeki Otomobil kanalına hoş geldiniz. Biliyorsunuz bu kanalda genelde öyle veriler, somut efendim datalar üzerine falan konuşuyoruz ama bugün madem efsane patron konuştu, şöyle bir içini döktü bize. Biraz daha sohbetvari bir istisnai video yapalım istedim. Efsane patron, ekranda gördüğünüz Luca Cordero di Montezemolo konuştu ve şöyle bir yorumda bulundu. Birkaç hafta oldu bu yorumu yapalı ama işte bunun üzerine ilave bir çıkış daha yaptı. Dedi ki Ferrari şu anda ruhsuz bir takıma dönüştü ve bir lider boşluğu var, bir lidere ihtiyacı var dedi. Gerçekten çok doğru. Miami Grand Prix'sinde gördüklerimizde bunun bir defa daha altını çizdi. Çok yerinde şöyle bir gözlem de yaptı. Dedi ki Antonelli'yi bunlar renklerine katacaklardı. Aynen öyle, katılıyorum. Tamı tamına Antonelli gibi bir tip lazımdı. Yani geleceğe yatırım yapmak üzere böyle devşirebilecekleri ama aynı zamanda da İtalyan bir pilot şahane olurdu. Takıma gerçekten muazzam bir motivasyon verirdi. Takım onun etrafında kilitlenebilirdi. Oldukça da olgun davranışlar sergiliyor Antonelli. Ama hadi yani Antonelli'yi diyelim renklerine katamadın. Yine de elindeki malzemeyle çok daha iyi iş çıkarabilmen gerekiyor. Yani tabii Montezemelo'nun hatırladığı takım, onun böyle efendim işte tekrar görmek istediği tablo, bakın şu ekrandaki rüya takım. Michael Schumacher, Rubens Barrichello, Luca Cordero di Montezemolo Ferrari'nin o dönemde genel müdürü, Jean Todt takım lideri, takım direktörü, bir de tabii tasarımcı Ross Brawn vardı. Ve muazzam ama gerçekten böyle tarihte eşine az rastlanır bir takım olmuşlardı. Sadece pilot üzerine kurgulu bir takım değildi. Takımın her şeyi gerçekten mükemmeldi. Ve şuna şey yapmış, işaret etmiş Montezemolo. Eskiden herkes gece gündüz çalışırdı ve kazanamadıkları zaman hırs dolarlardı. Şimdi herkesin keyfi yerinde diyor. Katılıyorum ya. Devamlı olarak bakıyorsunuz gülümseyen tipler. Hele şu andaki o Frederic Vasseur'e bakıyorsunuz, takım lideri. Kaybetmekten dolayı adamın hiç rahatsız olduğu izlenimini edinmiyorsunuz. Ve en son Grand Prix'de tabii yani artık rezilliğin dibi yaşandı. Şimdi Lewis Hamilton bir türlü şeyle efendim işte yarış mühendisiyle uyum sağlayamadı. Ne yaparsa yapsın bir türlü aynı enlemde buluşamıyorlar. Bakınız buraya ufak bir virgül koyayım. Yarıştan bir enstantane seyrettireyim size. Belki izlediniz, gördünüz, belki dikkatinizi çekmedi. Gerçekten çok manidar.
Talk 9, talk 9, and OK 1.
Stop talking to me while I'm in freaking battle, man. Jeez.
Gördünüz değil mi? Takım kendisine bir takım şeylerde bulunuyor, telkinlerde bulunuyor. Şuraya bas, buraya bas, ne dediler hatırlamıyorum da. Kendisi de artık isyan ediyor. Yani tam böyle birisini geçmeye çalışırken artık benimle konuşmayın, stop talking to me while I'm in battle diyor. Başka bir aşamada da ya fren bölgesinde nasıl benimle konuşursunuz diye takıma fırça çekiyor. Ya fren yaparken bu adamlar 3-4G falan böyle kuvvetlere maruz kalıyorlar. Hatta hiç bu arabaları kullanmamış insanların bir ara böyle gözü bile kararıyor. Bir anlığına gözü bile kararıyor o aşırı frenajlarda. Hatta ve hatta o aşırı sert fren bölgelerinde bir iki defa mikrofon açık kaldı. Valsalva manevrasına benzer bir manevra yapıyor bu adamlar. Valsalva bu jet pilotlarının işte böyle göbek kısmında havayı sıkıştırarak tamı tamına bir ıkınma hareketi. Çünkü bir şekilde böyle ciğerlerini ve diyaframlarını havayla doldurmak durumundalar. Mikrofonlar açık kalınca ıh diye bir ses duyuyorsunuz. Yani adam Ferrari'de görevli, Lewis Hamilton'ın yarış mühendisi, race engineer'ı ve hala daha fren bölgesinde konuşulmayacağının ya farkında değil, o söz konusu olamaz, farkındadır. O kadar lakayt ki ona bile dikkat etmiyor. Olacak iş değil. Bakın ondan sonra bir sahne daha yaşandı. Şimdi Lewis Hamilton geride, önünde Leclerc var ve Hamilton Leclerc'den biraz daha hızlı. Ben biraz daha hızlıyım, beni yavaşlatıyor, söyleyin geçeyim dedi. Onlar da dediler ki peki ben şey yapacağım, sana döneceğim Lewis. <laughs> Ondan sonra aradan bir tur geçti, iki tur geçti, üç tur geçti. Hamilton açtı dedi ki ne yapıyorsunuz, çay mı içiyorsunuz orada? Yani bu kadar lakayt, bu kadar kimsenin birbirine güven duymadığı bir takımdan nasıl bir sonuç alabilirsiniz ki? İşte bundan lazım. Ve bu takımın baktığınızda aslında evet Ross Brawn tasarımcısı mükemmeldi. İşte Luca Montezemolo Ferrari genel merkezden bunların üzerine bir yandan çok güzel bir baskı kuruyordu. Bir yandan gereken bütün şartları bunlara başarı için sağlıyordu ama tabii burada esas kritik unsur Schumacher'di. Schumacher için o dönemde Brawn'un kullandığı bir ifade vardı, hiç unutmayacağım ki ben Schumacher'den nefret ederdim. İleride adamın ne kadar başarılı olduğunu görünce adama saygı duymak zorunda kaldım. Gerçekten kendini beğenmiş bir tipti ama şöyle bir sıkıntı var, kendini beğenmeye hakkı var adamın. Ross Brawn demişti ki, hoş bir ifade değil ama bu Schumacher tam anlamıyla bir terörist, herkesi terörize ediyor demişti. Bakın ne kadar ilginç bir kelime seçimi. Adam içeri giriyor, fabrikaya giriyor Schumacher, herkes hazır ola geçiyor. Çünkü her şeyi sorguluyor. Aerodinamikçiyi sorguluyor, motordan sorumlu uzmanı sorguluyor, takım stratejistini sorguluyor. Aynen şu anda Verstappen'ın yaptığı gibi. Verstappen her kararı soruyor, arka planını öğrenmek istiyor, kendi görüşünü ifade ediyor ve kendisine bir şey yaptırdığınızda başarılı sonuç alamazsanız artık ya fırçadan da beter. Sizi rezil rüsvan ediyor. Ama şu anda bakıyorsunuz Ferrari'nin iki tane pilotuna, Leclerc de Hamilton da aşırı yumuşak başlı adamlar. Zaten Hamilton devamlı bir özür hali içerisinde. Yani geldiği günden beri ve çok efendi bir adam olmasının sonucu bu. Geldiği günden beri mütemadiyen Ya evet biraz Leclerc'in gerisinde kalıyorum. Evet ben de arabaya uyum sağlamaya çalışıyorum. Merak etmeyin, sürüş stilimi değiştirmek için elimden geleni yapıyorum şeklinde devamlı hatayı kendisinde arıyor. Baktığınızda evet yani ılımlı bir yaklaşım, düzgün bir insanın yaklaşımı ama sanki takımda herkes mükemmel çalışıyormuş, bir onda hata varmış havası oluştu. Halbuki az önceki örneklerden de gördünüz, takım sapır sapır dökülüyor. Artı bir de sprint yarışında Miami'de Leclerc'in kazasına ne demeli? Hadi Leclerc'in kazası diyelim, yani başka takımların da başına gelebilecek bir olaydı. Bir tek onu intermediate orta lastiklerle o yağmur ortamında sahaya sürmediler ama o bile başlı başına baktığınızda çok büyük bir sıkıntıydı. Yalnız bakın burada videoyu kapatmadan önce başka son bir şeyi daha sizin dikkatinize sunmak istiyorum. Ferrari hakkında her zaman şöyle bir mit vardır, şöyle bir bakış vardır değil mi? Ferrari aslında bir yarış takımı. Enzo Ferrari aslında yarış hastası bir adam. Kendisi de yarışçı, kendisi de bir yarışçı kökenden gelmekteydi ve araba yarıştırabilmek için mecburen araba üretip satıyordu. Adamın esas tutkusu araba üretip satmak değildi ve her zaman için Ferrari'yi aslında bir yarış takımıdır bu. Yarış takımını finanse etmek için bir de araba fabrikası kurmuşlar şeklinde tanımlarlardı. Ve bu belli oranda geçerliydi ve Schumacher'in geldiği dönemde nasıl bir durum vardı biliyor musunuz? Ferrari acayip gözden düşmüş ve yok olma tehlikesiyle karşı karşıyaydı. Ferrari fabrikası, Ferrari AŞ başarılı olabilmek için Formula 1'deki başarıya muhtaçtı. O yüzden işte Luca di Montezemolo bütün Formula 1 takımı üzerine bir yandan baskı kurarken bir yandan otomobil fabrikasından da ziyade Formula 1 takımını önceliklendirmişti. Çünkü onun bakışı Formula 1'de başarı kazanamazsak biz biterizdi. Ve bakın ekrandaki fotoğrafı niye dikkatlerinize sundum. O günleri ben çok iyi hatırlıyorum. Böyle manşetler çıkıyordu. O dönemde efendim atılmış manşetlerden bir tanesini buldum, ekranlarınıza getirdim. Ekranda gördüğünüz portakal rengi araba Acura NSX, Honda'nın Acura NSX'i. Muazzam bir araç ve Ferrari ile yapılan karşılaştırmalarda pek çok açıdan, hatta her açıdan Ferrari'den daha bir araç, iyi bir araç olduğu ve daha hızlı ve daha performanslı bir araç olduğu anlaşılmıştı. Yanında da Ferrari 348'i görüyorsunuz. Ha, bundan sonra hem Formula 1'de bir canlanma, bir silkinme yaşadı Ferrari, hem de 360 Modena modelini çıkardı ve nihayet şasisi gerçekten çok iyi bir şasi, çok kaliteli bir şasi, üzerine de çok iyi bir motor takarak o 360 Modena ile yürüdü. Yani Formula 1'deki başarıya ihtiyaçları vardı. Diyeceksiniz ki bugün yok mu? Hayır, bugün yok. Bugün dünyada o kadar çok para var, o kadar çok görgüsüz zengin var ki dünyada. Dünyanın dört bir köşesinde, her ülkede var bunlar. Bunlar Ferrari ne üretirse üretsin almak zorunda hissediyorlar kendilerini ve bugün Ferrari'nin 1-2 modeli hariç üretiminin çoğu yok satıyor. Gidiyorsunuz, sıraya giriyorsunuz.
Çünkü o eskiden gelen imajla, o Ferrari'nin efendim işte çok eşsiz piyasadaki konumuyla Ferrari'nin araçları yine satıyor. Ama bu böyle gitmez. Hiç böyle gitmez. Bakın şu Lotus Evija işte geçtiğimiz günlerde gazetecilere verilip test edilmeye başlandı. Bunun yol testlerini görmeye başladık. Lotus tabii kimin? Lotus Çinlilerin. Lotus Evija nasıl bir süper araba, nasıl bir hypercar? Elektrikli ve 2000 beygir. Ve bakın kullananlar hep öncelikle şu soruya bir cevap arıyorlar. Diyorlar ki kullanıyor bir 5 dakika falan böyle çok hem yetenekli bir sürücü olan hem de çok deneyimli bir otomobil muhabiri olan kişi bir 5 dakika falan kullanıyor. Ve birkaç tane ben böyle Top Gear başta olmak üzere bunun yorumunu izledim. Ya elektrikli olması sıkıntı yarattı mı benim için? Yani benzinli motoru arıyor muyum? O vites geçişini, o sesi arıyor muyum? Vallahi arıyorum ama yani gerçekten yok, eksikliğini aşırı da hissetmedim. Çünkü bu arabanın bende yarattığı hissiyat, beni sağdan sola savurması, benim o sırtımı geriye bastırması, yani onu düşünmemi engelliyor, o ikinci planda kalıyor diyorlar. Ve benim görüşüm odur ki 10 yıl sonra Ferrari şirketi yok olacak demiyorum ama şu andakinden çok daha kötü bir konumda olacak. Ferrari efsanesi önemli ölçüde tarihe karışmaya başlayacak bir 10 yıla. Çünkü elektrikli araba dediğinizde Ferrari'nin bununla mücadele etmesi mümkün değil ve daha spor, daha mükemmel bir sürüş hissi vermek üzere elektrikli hiper arabalar. Bu pazartesi de böyle <laughs> Luca Montezemolo gibi ben de gönlümden geçenleri sizinle şöyle bir paylaşayım. Formula 1'e bu defa teknik açıdan değil de biraz daha duygusal taraftan bir bakalım dedim. Çok teşekkürler ediyorum ayırdığınız zaman için. Kendinize çok çok iyi bakın. Güzel haftalar.